Evet, zor bir soru. ÖSYM'nin sevdiği bir soru. Ve bu soruyu çözelim arkadaşlar. Tüplü dalışta dalgıçın vurgun yememesi için suyun altına dalış hızı ortalama yirmi beş metre bölü dakika. Suyun altından çıkış hızı ise ortalama on metre bölü dakika olmalıdır. Bu hız sınırları aşıldığında bu dalgıçların vurgun yediği bize söylenmiş arkadaşlar. Demek ki suya dalarken yirmi beş metre bölü dakika hızla dalacağız. Çıkarken de on metre bölü dakika hızla çıkmak zorundayız. Yoksa vurgun yiyoruz. Şimdi bu kurallara uyan üç tane dalgıçtan bahsetmiş bize. Hepsi yirmi beş metre bölü dakika hızla bu derinliğe dalmışlar. Yukarıya çıkarken birinci her üç metrede iki dakika, ikinci her üç metrede dört dakika güvenlik beklemesi yapmış. Üçüncü dalgıç hiç güvenlik beklemesi yapmamış arkadaşlar. Ve son altı metreyi bir dakikada çıkmışlar bu ortalamayı tutturmak için. Şimdi biz hiç güvenlik beklemesi yapmayanla başlayalım arkadaşlar. Bakın, hiç güvenlik beklemesi yapmayan vatandaş otuz metrelik bir yol kat etti ve bunu on metrelik hızla yapmak zorunda. Çünkü on metre bölü dakika hızdan daha üstüne çıkarsa vurgun yiyecek. O zaman burada demek ki üç dakikada bu yolculuğu tamamlamış. Peki son altı metreyi bir dakikada çıktığına göre yirmi dört metreyi ne kadar hızla çıkmış onu bulalım arkadaşlar. yirmi dört metreyi V hızla çıkmış ve iki dakika düşecek buna. Çünkü son altı metreyi bir dakikada çıkmıştı. Yolculuğun tamamı üç dakika. O zaman yirmi dört metreyi iki dakikada çıktı. Demek ki V on iki metre bölü dakikamış arkadaşlar. Yani bu vatandaşlar on iki metre bölü dakika hızla yukarıya çıkıyorlar. Şimdi en kısa sürede su yüzüne çıkan vatandaş bu. Bana en uzun olan da lazım. Çünkü B eksi A farkı sorulmuş bize. Şimdi en uzun olan da dört dakika bekleme yapan olacak arkadaşlar. Dolayısıyla on tane üç metre çıktığını varsayalım. Şu ikisini bir dakikada çıkacak. altı metreyi, son altı metreyi. Bu aralarda da bakın arkadaşlar güvenlik beklemesi yapacak. Şimdi burada yirmi dört metrelik bir yol var. yirmi dört metrelik yolu on iki metre hızla iki dakikada çıkacak. Ee, kaç tane bekleme yapmış? Bakın sekiz tane bekleme yapmış. Bu sekiz beklemenin her biri dörder dakikalık beklemeler. O zaman otuz iki dakikada bir beklemesi var. O zaman suyun yüzüne toplam çıkma süresi bakın otuz iki, iki burada otuz dört. Bir de son altı metreyi bir dakikada çıkmıştı. otuz beş dakika olacak arkadaşlar. O zaman en uzun süre kalan otuz beş dakika kalmış. En az kalan da üç dakika kalmış. Aradaki fark otuz iki olacak. Peki hocam sen bunların bu şekilde buldun ama bunların suya dalış süreleri de var diye soruyor olabilirsin. Arkadaşlar suya dalış süresi bunda da bunda da aynı. Yani üçüncü dalgıçta, ikinci dalgıçta yirmi beş metre bölü dakika hızla suya daldılar. Dolayısıyla süreler aynı. Yani B'den A'yı çıkardığımda o fark sıfırlanmış olacak. Onun için onu hesaplamama gerek yok arkadaşlar. Sadece çıkarkenki zamanları hesaplamak yeterli. otuz beşten üç çıkardık. Cevap A şıkkı otuz iki oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki farklı çeşit mum sorusu var kitaplarda. Birincisinde mumların boyları eşit verilirken diğerinde mumların boyları eşit verilmiyor. Burada ikisinin boyu da eşit verilmiş arkadaşlar. Mumlardan biri otuz altı dakikada, diğeri elli dört dakikada tamamen yanıp tükeniyormuş. O zaman bunların ortak bir katını belirlemem lazım. otuz altı ve elli dördün ortak katı yüz sekiz arkadaşlar. O zaman bu mumun boyuna yüz sekiz x derken diğer mumun boyu da yine yüz sekiz x olacak. Eşit uzunlukta dediği için. Şimdi bu elli dört dakikada yanıp bitiyormuş. O zaman her dakika demek ki iki x yanıyor arkadaşlar. Her dakika iki x yanıyor. elli dört dakikada yüz sekiz x bitiyor. Bu otuz altı dakikada bittiğine göre o zaman her dakikada üç x yanmalı. Şimdi soruya bakalım. İki mum aynı anda yakıldıktan kaç dakika sonra birinin yanan kısmının uzunluğu ile diğerinin kalan kısmının uzunluğu eşit olur? A kadar süre geçtiğini düşünelim bakın arkadaşlar. A dakika. A dakika sonra bu ne kadar kısmı yanacak? Her dakikada üç x yanıyorsa A dakikada üç x çarpı A kadar yanacak arkadaşlar. Eşit olsun istiyoruz. Diğerinin kalan kısmına. Diğeri şu anda yüz sekiz x. Bu yüz sekiz x'ten ne kadar azalacak arkadaşlar? Bakın A dakikada iki x A kadar yanacak. Demek ki eksi iki x A kadar azalacak bu. Şimdi burada benim bulmak istediğim A. Çünkü kaç dakika sonra diye soruyorum. Eksi iki x A'yı karşıya atarsam beş x A eşittir yüz sekiz x yapacak arkadaşlar. Burada x'ler sadeleşecek. beş A eşittir yüz sekiz olacak. O zaman A sayısı yüz sekizi beşe bölersek ne gelecek arkadaşlar? yüzden yirmi gelecek. sekiz, bir virgül altı, yirmi bir virgül altı olacak cevabımız. Cevabımız A şıkkıymış arkadaşlar.
Evet, aynı gün doğmuş bir erkek bir kız çocuğun boyları sırasıyla elli beş ve elli bir santimdir demiş. Erkek çocuk elli beş santimken kız çocuk elli bir santimmiş. Şimdi bu sıfır bir yaş aralığında iki santim fark atmış arkadaşlar. O zaman bunun bir artı ikisi var. Zaten burada doğumdan gelen bir artı dördü var erkeğin. Artı iki burada. Burada da bir artı biri var. Burada da bakın üç dört yaş arası bir yılda yine bir artı biri var. Dolayısıyla toplamda sekiz santim daha uzun beşinci yıla girilirken. Şimdi beş ile on bir arasında altı yıl var bakın arkadaşlar. Burada kız iki santim daha fazla uzuyor. O zaman bakın bu dört, sekiz santimi dört yılda kapatır. Geriye iki yıl kalır. Bu iki yılda da bu artı dört olur arkadaşlar. Yani erkekten dört santim daha uzun olur. Ne kadar geçti? iki yıl. Şimdi erkek on ikinci yıldan itibaren, on ikinci yaşlarından itibaren üç santim daha fazla uzayacak. O zaman bunu iki yılda kapatacak arkadaşlar bakın. Yani e, ikinci yılda, ikinci yılın sonunda bakın burası artı altı olacak. iki yıl geçmişti. iki yıl daha geçti. Yani ikinci yıl geçerken bu farkı kapatmış oldu. Dolayısıyla iki yıl buradan, iki yıl buradan, dört yıl sonra geçtikten dört yıl sonra erkek yine kız çocuğun boyunu tekrar geçmiş oldu. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir restoranda iki ekmek kızartma makinesi ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş diyor. Makineler üzerine konulan ekmek dilimlerini sadece bir tarafını kızartıyor. Ekmek diliminin bir tarafı makinelerin birinde bir dakikada, diğerinde iki dakikada kızarıyor. Bir makineye aynı anda en fazla iki ekmek kızartabiliyormuşuz. Şimdi bakın arkadaşlar, on iki dilim ekmek arkalı önlü kızaracak. Yani yirmi dört taraf var. yirmi dört taraf var kızartılması gereken. Şimdi iki dakika üzerinden biz hesabımızı yapalım. Bakın iki dakikada birincisinde bir dakikada kızarttığına göre ve iki ekmek koyduğuma göre iki dakikada dört taraf kızartacak arkadaşlar bu. Birinci. İkinci, iki dakikada bir kızartım yapıyor. İki tane ekmek koyduğuma göre o zaman iki taraf kızarmış olacak. Dolayısıyla demek ki iki dakikada altı tarafını kızartabiliyorum ben. O zaman bakın iki dakikada altı taraf kızarıyorsa yirmi dört taraf ne kadar da kızarır diye soracağız arkadaşlar. Buradan doğru orantı yaparsak x eşittir bakın kırk sekiz bölü altıdan sekiz olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Bir sınıftaki öğrenci sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Kızlar var, erkekler var. Her kız öğrencinin erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının iki katıdır demiş. Şimdi biz kızlara X, erkeklere de Y dedik arkadaşlar. Her kız öğrencinin erkek arkadaşlarının sayısı, bir kızın kaç tane erkek arkadaşı var? Y tane. Y eşitmiş kız arkadaşlarının sayısının iki katına. Şimdi arkadaşlar bir kızın kaç tane kız arkadaşı var? X eksi bir tane. Neden? Kendisiyle arkadaş olamayacak. X eksi bir tane kız arkadaşın iki katına eşitmiş. Yani iki çarpı x eksi bir. Erkek arkadaşlarının sayısı y. Kız arkadaşlarının yani x eksi birin iki katına eşit. Her erkek öğrencinin erkek arkadaşlarının sayısı. Bir erkek öğrencinin erkek arkadaşı y eksi bir tane. Kız arkadaşlarının sayısının dokuz fazlası. Bir erkeğin x tane kız arkadaşı var. X artı dokuzmuş. Şimdi burayı düzenlersek arkadaşlar burası iki x eksi iki olacak. Burada da eksi biri karşıya atarsam bakın burası y eşittir x artı on oldu. İki tarafta da y'ler birbirine eşit. Eşitleyelim. iki x eksi iki x artı ona eşit oldu. X'i bu tarafa atarsam eksi iki de bu tarafa atarsam x'i on iki bulacağım. Demek ki on iki tane kız varmış. Y'yi bulmak zorundayım. Y'yi de şurada yerine yazalım arkadaşlar. Fark etmez. Ya burada ya burada yerine yazacağız. Burada yazalım. X yerine on iki yazarsak bakın arkadaşlar burada y eşittir on iki, on iki eksi bir, on bir. iki çarpı on bir o da yirmi iki olacak. Demek ki yirmi iki tane de erkek varmış. Sınıf mevcudumuz on iki artı yirmi ikiden otuz dört oldu. Cevap C şıkkıymış arkadaşlar. Bir kutuda birden yüze kadar numaralandırmış yüz tane bilye vardır. Bu bilyelerden çift numaralı olanlar mavi, tek numaralı olanlar kırmızı renkli. Bu kutudan alınan bilye geri konulmama koşuluyla ard arda bilyeler alınıyor ve bu işleme numarası üçün katı mavi bilye. Bakın üçün katı mavi olacak. Hem üçün katı olacak hem de çift olacak. Yani altının katı olacak aslında arkadaşlar. Altının katları. Altının katı olunca ne olacakmış? Altın katı mavi bilye gelinceye kadar devam ediyor. Yani ben altının katı buluncaya kadar devam edecekmişim. O zaman altının katı olmayanların hepsini çektiğimi varsayacağım. Yani altının katı olan kaç tane var? Önce onu bulayım. altı, on iki, on sekiz, en son bakın arkadaşlar doksan altı. Şimdi burada kaç tane var? Bunu terim sayısıyla bulabiliriz. Son terim doksan altı, eksi ilk terim altı bölü artış miktarı. Altışar altışar artmış arkadaşlar. altı artı bir. Bu bizim terim sayısı formülümüzü hatırlayın. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Burası on altı geldi arkadaşlar. on altı tane üçün katı mavi bilye varmış.
Şimdi en fazla bilye almak istiyorum. Toplam yüz tane bilye var. O zaman seksen dört tane bilyeyi aldım. Hemen seksen dördü işaretleme, dur. seksen dört bilyeyi aldım. Şu an durmamı gerektirecek bir durum yok. Çünkü hala da üçün katı mavi bilye çekmedim. Çekeceğim seksen beşinci bilye. Yani bu on altı tane, on altı taneden bir tanesi üçün katı mavi olacak ve duracağım. Dolayısıyla seksen dört artı bir, seksen beş tane bilye alabiliyorum kutudan. seksen beşinci bilye kesinlikle üçün katı mavi olacağı için seksen beşte duruyorum. Cevabımız E şıkkıymış arkadaşlar. Sena bir sınıfın öğrenci sayısının sorulduğu bir denklemi kurma problemini çözerken öğrenci sayısına x diyerek çözüme başlamış. Öğrenci sayımız x'miş. Problemi çözerken çözüm adımlarının birinde x'in üç eksiğinin üç katını yazması gerekirken yanlışlıkla x'in üç fazlasının üçte birini yazmış. O zaman x'in üç eksiğinin üç katını yazmak istiyor. Yanlışlıkla ne yazmış? X'in üç fazlasının üçte birini. Şimdi bulduğu sonuç elli dört daha eksikmiş. Bulması gereken sonuçtan. O zaman buna elli dört eklersem bunlar birbirine eşit olacak. Şimdi şu toplama işlemini yapalım. Burası üç x eksi dokuz oldu. Bu tarafta elli dört ile üçü çarparsak yüz altmış iki, üç ile topladık yüz altmış beş. X artı yüz altmış beş bölü üç. Şimdi içler dışlar yapalım. dokuz x eksi yirmi yedi eşittir x artı yüz altmış beş. yirmi yediyi karşıya, x'i de bu tarafa açacağım. Burası sekiz x oldu. Burası da arkadaşlar yüz altmış beş artı yirmi yedi yüz doksan iki oldu. Her tarafı x'e bölersem x buradan ne gelecek arkadaşlar? yirmi dört gelecek. Zaten bize x'i soruyordu. Çünkü bu denklemi çözerken öğrenci sayısına x demişti Sena. O zaman cevabımız B şıkkı yirmi dörtmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bize bu şekilde eşitlikler vermiş. Yaşı en büyük olan kimdir diye soruyor. Şimdi bu tip şeylerde genelde hepsini taraf tarafa topluyoruz. Ya da şunu yapalım. Biz bunu eksiyle çarpsak ve bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasak arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımda bakın buradaki eksi b ile artı b gidecek. Buradaki eksi c ile buradaki artı c gidecek. Eksi d ile artı d ile eksi d gidecek. Burada eksi e oldu. Bu da e'yi götürdü. Bakın eşitliğimizin sol tarafında iki a kaldı arkadaşlar. Karşıda ne kaldı? Şimdi burada eksi otuz altı var, artı otuz dört, eksi iki yapar ikisinin toplamı. Eksi iki kırk ile topladım. otuz sekiz oldu. otuz sekiz eksi otuz beş artı üç, yirmi dokuz ile topladım. otuz iki. Demek ki A on altıymış arkadaşlar.
A on altı ise burada yerine yazarsam E artı A eşittir yirmi dokuzda E on üç gelecek. E on üç, E on üç ise burada yerine yazdığımda bakın D yirmi iki geldi. D yirmi iki ise o zaman buradaki C on sekiz olacak. C on sekiz ise B de on sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla burada baktığımda en büyük olan D oldu. D de Derya'ydı. Demek ki yaşı en büyük olan Derya'mış. Cevabımız D şıkkıymış arkadaşlar. Arkadaşlar bu basit bir soru. Bu şekilde sıralanmış bunlar. bir, iki, üç deyip üç diyen çıkıyormuş oyundan. Son ikiye kalan çocuklardan birisi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın Ali başladı. bir, iki, üçü Mert söyledi. Mert çıktı. bir, iki, üç Cem çıktı. bir, iki, üç Derya çıktı. Hala oyunda dört kişi var. Devam ediyor. Bakın Mehmet'le devam edeceğim. bir, iki, üç. Tuana çıktı. Sıra Ali'de. bir, iki, üç. Eylül çıktı. Geriye Mehmet ve Ali kaldı arkadaşlar. Buna göre saymaya Ali başlarsa aşağıdakilerden hangisi geriye kalan çocuklardan biri olur diyor. Mehmet ya da Ali olmalı. Ali şıklarda yok. Cevabımız Mehmet, yani A şıkkıymış arkadaşlar. Soruyu doğru anlama şartıyla yine çok zor olmayan bir soru arkadaşlar. Berkant, Murat, Derya ve Fırat var. Şimdi bunların üç kişinin bilye sayıları aynıymış. Bunu bize söylemiş. Berkant ve Murat'ın bilye sayıları toplamı yani B artı M, Derya ve Fırat'ın bilye sayıları toplamından fazla. O zaman büyüktür D artı F dedik. Şimdi Berkant ve Derya'nın bilyeleri toplamı yani B artı D'de Murat ve Fırat'ın bilyeleri toplamından fazlaymış. O zaman burası da M artı F oldu. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu taraf tarafa toplarsam ben bu iki eşitsizliği, bakın bu M şu M'yi götürecek. Şu D de şu D'yi götürecek. Yani iki B büyükmüş iki F'den. O zaman ikileri sadeleştirdim. B büyük F oldu. Şimdi buraya dikkat et. B'nin büyük olduğunu buldum. Bu büyük. üç tanesi eşit diyordu. O zaman demek ki bunlar eşit arkadaşlar. Bunlar üçü de birbirine eşit. Öncüllerimize geçelim. Berkant ve Murat eşit sayıda bilye almıştır diyor. Berkant bunlardan daha fazla aldı. O zaman demek ki eşit olma durumları yok arkadaşlar. Bu yanlış. Murat ve Derya eşit sayıda bilye almıştır diyor. Murat'la Derya eşit sayıda bilye almış. Bu doğru. Fırat Berkant'tan daha az bilye almıştır. Şimdi en çok bilyeyi Berkant almıştı. Dolayısıyla Fırat Berkant'tan daha az bilye aldı. Bu da doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız iki üç yani D şıkkıymış.